Buzağısı büyük ihtimalle daha bir iki haftalık. Arkadaşlar burada da buzağılı bir ineğimiz var. Sahibi kendisi çekinmek istemedi. Bana dedi sen çek kendin. 25.000 TL'ymiş bu ikisi arkadaşlar buzağısıyla. Buzağısı büyük ihtimalle daha bir iki haftalık. Şşt. Şöyle ikisi 25.000 TL. Arkadaşlar 28.000 TL isteniyordu. Berkay 26.000'e verdi. Abi sen mi aldın?
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hangi kanal?
YouTube'da senin videoları attıydım ben ya. Bir çektiydik seni.
Öyle mi?
Birazdan şey yaparım, gösteririm YouTube'a.
Tamam inşallah. Hadi bismillah, maşallah. Tohumluk bu dana.
Maşallah. Arkadaşlar bu hayvanlarda 15'er bin TL. Üçüne 45.000 TL isteniyor. Şöyle göstereyim. Şşt, gayet tekme atıyor. Arkadaşlar bu üç düve de 85.000 TL'ye satıldı. Onu da arkadan da çekeyim. Şöyle göstereyim. 385.000 TL. Düve hepsi. Arkadaşlar Berkay demin danayı sattı. Düve ve inekler var. Fiyat soralım ona. 4 tane. Berkay selamünaleyküm.
Aleykümselam Enver Bey, hoş geldiniz.
Hayırlı pazarlar, hoş bulduk.
Sağ olasın.
Nedir bunların günahı, fiyatı?
Toplu mu söyleyeyim?
Toplu söyleyelim ya.
4'ü 70 lira dedik.
4'ü 70.000 TL.
Evet.
Hangisi inekti?
Şu ortadaki inek.
Ortadaki inek. Geri kalanlar düve arkadaşlar. Bunların hepsi kurbanlık oluyor.
Kesinlikle. Olur.
Bu sene kurbanda 25'er bin eder bunlar.
En kötü 25 lira yapması lazım.
Değil mi?
Evet.
Kurtarması için. Arkadaşlar şimdi 70 bin liraya alıp bakacak yeriniz varsa, kurbanda nasip olursa 100 bin liraya inşallah para kazanırsınız.
25 lira yapar. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı pazarlar.
Rica ederim. Teşekkür.
Abi ne kadar alındı bunlar?
1280.
1280'e geldi tane. Arkadaşlar şimdi arabaya bindirecekler. Aga biri atladı buraya. Tay.
Aradan sığdı ha.
Kardeşlik bizi YouTube atacak ha.
<laughs>
Tamam yeter. Go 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 go. Abi şey olmaz. Minik olduk mu Celil? Minik olduk. Bir.
Abi hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
Ne kadar oldu abi bunlar? Ortalama tane fiyatı.
2200 lira oldu.
2200.
128 tane.
Aha, 128 tane aldım.
Evet, 45, hani 40-45 kilo arası.
Aha.